Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok sevdiğim yeni aldığım takı dolabımı göstereceğim. Hazırsanız hemen önce kapağından başlayalım. Kapağının önce bu bölümünde bir tane aynamız var. Bu aynada kendime böyle bakıp takılarımı falan takabiliyorum. Buraya da stickerlar var. Şimdi dolabın içine geçelim. Dolabımı içine açtığımda gördüğünüz gibi karşımıza böyle böyle asılmış şeyler gözüküyor. Bunlar benim kolyelerim, özel kolyelerimi buraya asıyorum. Burada da güzel yüzüklerim var. Bu yüzüklerin bir avantajı var. Diyelim buradan çıktı. Aa, ben bu yüzüğü nereye koyacağım diye bir derdiniz olmuyor. Hemen buradaki deliklerden birine yüzüğü geçirebiliyorsunuz. Sonra burada ise benim makyaj için kullandığım eşyalarım var. İşte kremim falan onlar var. Burada da benim çok tatlı en sevdiğim kutumun içinde eşyalarım var. Burada kremim, ojelerim ve parfümüm var. Burada küçük çekmecelerimiz var. Bu çekmecelerin içinde ojelerim, takılarım vesaire. Burada rujlarım, bir lip balmlarım, şekerlerim, kolyelerim, anahtarlıklarım falan. Burada da en sevdiğim sabunum falan var. Burada da tokalarım var. Devam edelim arkadaşlar. Buraya anahtarlıklarımı astım. Bu anahtarlıkları bana öğretmenim hediye etmişti. Bunu öğretmenim vermişti. Öbürünü kendimiz aldık. Burası mıknatıslı arkadaşlar. Buraya ben bunları asıyorum. Magnetlerimi. Buraya da tokalarımı koyup saatimi koyuyorum. Evet. Şimdi alt kata geçelim arkadaşlar. Altımızda böyle bir çekmece var ve burada taçlarım var. Gördüğünüz gibi açtığımda bir tane taç bize selam vermeden evden çıktı sanırım. Evet arkadaşlar, böyle güzel taçlarımın olduğu bir tane kutu bu da. Taçlarımı buradan kolaylıkla alabiliyorum. Eskiden oradaydı. Oradan çok zor oluyordu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve güzel yorumlar atmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay.